Bize Kastamonu'nun ismi nereden geliyor anlatabilir misiniz?
Efendim, Türkler bin yetmiş birde Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Sultan Alparslan'ın Anadolu Yaylası'nın kilidini kırmasıyla çeşitli birlikleri Sultan Alparslan Anadolu'ya göndermiş. Mesela Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ı İznik tarafına göndermiş. Beylerinden bir tanesini de Kastamonu istikametine göndermiş. Şimdi Türkler kaleyi sarmışlar. Fakat e, görenler bilirler, Kastamonu Kalesi çok sarp bir kaledir. Evet. E, yani bir türlü oraya erişmek mümkün bile değil. Yürümek bile çok zor orada. Ben yürüyerek çıktım. Çok müşkilatlı. Kaleyi sarıyorlar, kuşatıyorlar, saldırıyorlar. Fakat bir türlü alamıyorlar. Ama kuşatmaya, muhasaraya devam ediyorlar. Neyse, bizim e, Türk Bey'i bu kuşatmasına devam ederken kale kumandanının, e, Tekfur'un bir tane de kızı var. Bu kız bir gün efendim burçlardan Türk ordusuna bakıyor. Türk ordusunun başında Selçuklu Bey'ini, Türk Bey'ini görüyor ve vuruluyor buna. O gece rüyasında bu kızcağız aksakallı bir zat görüyor. O zat rüyada İslamiyet'i tebliğ ediyor kızcağıza. Kızcağız uyandıktan sonra düşünüyor, o aksakallı zatın kendisine anlattıklarının doğru olduğunu aklına vuruyor ve anlıyor. Ve kelime-i şehadeti getiriyor. Çünkü aksakallı zat öğretmiş ona rüyasında.
Müslüman oluyor.
Müslüman oluyor tabii. Ve babasının yolunun yanlış olduğunu anlıyor. Bir gece bir fenerle burçlara yaklaşıyor. Ee, askerler de Türk Bey'ine haber veriyorlar. Diyorlar ki efendim bir fener yanıyor burçlarda. O fenerin yandığı istikamete gidiyorlar. Kızcağız bir mektup yazmış. Kalenin falan kapısına gelin, ben size kale kapısını açacağım. Allah Allah, taşa sarmış bunu, atmış. Askerler buluyorlar taşa sarılı mektubu, getiriyorlar Türk Bey'ine veriyorlar. Türk Bey'i okuyor ve o kapıya gidiyor. Gerçekten de kapıyı açık buluyorlar. Kapı açık. İçeri giriyor askerler. Türk Bey'i de giriyor. Hemen Tekfur sarayına yöneliyor. Yani valinin sarayına yöneliyor. Sarayın içine girince Tekfur'la karşı karşıya geliyor. Hemen ona Moni'yi soruyor. Moni'ymiş kızcağızın adı. Altına da yazmış mektubun adı Moni filan diye. Efendim Moni nerede diyor. Diyor ki o ihanet etti, ben onu öldürdüm. Babası.
O zaman kılıncını çekiyor, Tekfur'a hem kılıncı vuruyor hem de bağırıyor. Kastın neydi Moni'ye? Onu öldürdün. Kastın neydi Moni'ye? Kastın neydi Moni'ye? Bu ses dağlarda yankılanıyor, yankılanıyor, Kastamonu oluyor.